Mahur vurulmuş, doğru mu?
Haberim yok.
Bak benimle oyun oynama Savaş. Sen mi bir şey yaptın?
Ne zamandan beri birbirimizle oyun oynuyoruz abi? Bilsem söylerdim. Haberim yok. Kim vurmuş?
Ne bileyim. Aklıma direkt sen geldin.
Ona dokunma dedin, ben de dokunmadım.
Kim yapar böyle bir şeyi? Niye yapar?
Aklıma biri geliyor. Araştırıp haber vereceğim.
Ara beni. Hemen. Bekleyin, ben de geliyorum.
Sen Oğuz'da evde kal.
İlhan ben de gelseydim.
Baba siz Firuzan'la gidin, ben abimle gelirim.
Tamam, acele edin. Firuze benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
İlhan'ı duydun ya hayatım, endişelenecek bir şey yok dedi. Boşuna telaşlanma ne olur.
İçimde kötü bir his var.
Korkma.
Sadık Allah aşkına hızlan biraz.
Mahur'u vurdular. Hedefleri bendim. Bana o adamı bulacaksın Hilal.
Şimdi onun sırası mı sence?
Bana o adamı bulacaksın Hilal. Yerin yedi kat dibine de girse bulup çıkaracaksın.
Sakin ol.
Mahur benim yüzümden içeride ecelle cebelleşiyor.
Bak Celal, operasyon tehlikeye atacak.
Operasyon operasyon yok artık. Maraşlı var.
Hepsini tek tek bulup ateşe vermezsem benim leşimi köpeklere yedirsinler. Bana dokunsalardı sorun değildi ama Mahur'a dokunmayacaklardı.
Mahur işimizin bir parçası Celal.
Ne diyorsun sen ya? Sen ne dediğinin farkında mısın? Ha? Ne güne vardı bu kızın?
Bir günah yoktu. Ama olan oldu, şu an ne yapabiliriz ki? Bakışlarım beni korkutuyor Celal. Sen bir delilik yapacaksın.
Delilik. Öyle şeyler yapacağım ki gerçek deliler parmağını ısıracak.
Başı döndü bayıldı dediniz sadece. Bir şey yoktu hani.
Aziz Bey. Ben çok üzgünüm.
Ne olursun. Ne olursun Mahur'un kanı değil bu de.
Koruyamadım.
Gel. Gel hayatım, gel. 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 Tamam, sakin ol. Sakin ol hayatım. Tamam. Tamam. Gel otur.
Ne diyor doktorlar?
Çok kan kaybetmiş.
Mahur.
Kızım.
Mahur.
Kızım. Buradayım ben.
İyi olacak.
Babam burada yavrum.
Nasıl durumu?
İyi olacaksın tamam. Mahur.
Kurşunu çıkarttık. Hayati organlarına zarar vermemiş.
Buradayız hepimiz.
Ama çok kan kaybettiği için önümüzdeki birkaç saat kritik.
Buradayız güzel kızım.
Geçmiş olsun.
Merak etme kızım.
Gel oturalım baba.
Kritik bir durumu yokmuş. Düzelecek, merak etme.
Aziz Bey, Mahur'a bunu yapanları bulacağım. Söz veriyorum.
İş işten geçti artık Celal Bey.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Maraşlı. Kim yaptı bunu? Benim peşimdeki heriflerle bir alakası var mı?
Kim yaptıysa yaptı İlhan. Git ailenin yanında dur. Gerisini ben halledeceğim.
Ne olur benim yüzümden olmadığını söyle.
Seninle bir ilgisi yok İlhan. Tamam.